Evet arkadaşlarım, geldik artık son birey tanıma teknikleri konumuza, diğer tekniklerdeyiz. Diğer tekniklerden bahsedip burayla olan ilişkimizi tamamen bitiriyoruz. Çok uzun bir video olmayacak. Diğer tekniklerimiz kısa. Onları anlatacağız, bitireceğiz ve arkasından birey tanıma tekniklerini tamamen bitirmiş olacağız. Sonra özel eğitim arkadaşlar bir sonraki ünitemiz olacak. Şimdi diğer tekniklerimize baktığımızda bunlardan ilki vaka incelemesi. Vaka incelemesi. Anlattım mı ben sana bunu? Evet anlattım. Nerede biliyor musun? Vaka kaydının hemen ardından anlattım. Lütfen o videoyu kaçırma. Bir diğeri arkadaşlar vaka konferansı. Vaka konferansı. Anlattım mı ben sana bunu? Evet anlattım. O vaka kaydının hemen ardından. Aynı ikisini birlikte anlattım. Arasındaki fark neydi? Eğer tek bir uzman detaylı bir şekilde inceliyorsa bu vaka incelemesi, ama birden fazla uzman arkadaşlar bu detaylı çalışmayı gerçekleştiriyorsa vaka konferansıdır demiştik. Bu yüzden bunlarla tekrar vakit kaybetmiyorum. Bir diğer tekniğimiz veli konferansı. Veli konferansı. Arkadaşlarım bakın, veli konferansı veli ile bilgi alışverişi yapmayı ifade ediyor. Veli ile bilgi alışverişi, öğrenci hakkında velisiyle bilgi alışverişi yapma işine biz ne diyoruz? Veli konferansı diyoruz. Herhangi bir konuda olabilir. Herhangi bir konuda fark etmez. Veli ile bilgi alışverişi yapma işine bireyi tanıma tekniği olarak biz ne diyoruz? Veli konferansı diyoruz. Ben sana bunu daha önce anlattım. Nerede anlattım? Hizmetlerde. Veli ile ilişkiler hizmetini hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bak, hizmet olarak nedir? Veli ile ilişkilerdir. Veli ile ilişkiler. Hizmet olarak veli ile ilişkiler. Eğer sana bireyi tanıma tekniği olarak sorarsa, atıyorum. Ayşe öğretmen, sınıf rehber öğretmeni Ayşe Hanım, öğrencisi Ali'nin sınıftaki durumu ile ilgili, evdeki durumu ile ilgili velisiyle bilgi alışverişinde bulunmuş vesaire vesaire dedi. Sunduğu hizmet nedir diye sorarsa cevap veli ile ilişkiler arkadaşlarım. Ama bireyi tanıma tekniği olarak sorarsa cevap ne olacak? Veli konferansı olacak. İkisini aynı anda seçeneklere koyar mı hocam? Koymaz. Merak etme, koymaz. ÖSYM'nin öyle bir çeldirici anlayışı yok. Benden vicdanlı onlar, merak etme sen. Bir diğeri arkadaşlarım, bir diğer tekniğimiz vaka temsili.
Vaka temsili. Arkadaşlar vaka temsili. Bak temsil diyor babalar. Dinle. Temsil ne demek? Canlandırma. Canlandırma. Yani bir vakanın nasıl gerçekleştiğini bak dikkat et. Vaka nasıl gerçekleşti? Neden gerçekleşti? Altında yatan sebep nedir? Bunların daha iyi anlaşılabilmesi için arkadaşlar uygulanan bu canlandırma tekniğine vaka temsili deniyor arkadaşlar. Ya bunu Flash TV'deki gerçek kesit sarı bıyıklı amcadan bilmeniz lazım. Orada bir canlandırma yapıyor. Şov Haber, Şov Haber. Şov Haber çok seviyor. Bayılıyor ya. Canlandırma yapmıyor. Bir tane boş haberler müdürü bir abla var ya orada. Sürekli çarşı pazar dolaşıyor, boş haberler yapıyor. Şöyle kısa bu. Biliyor musunuz onu? Şimdi o abla mesela. Telefonla dolandırılmış abi bak. Telefonla dolandırılmış. Şimdi telefonla dolandırılmış adamı bir kere canlandırma yaptırıyor orada. Şöyle düşün. Mesela adam burada şimdi telefonla böyle bekliyor, tamam mı? Bak böyle bekliyor. Yan kameradan, yan taraftan. Kızlar beni bir yan kameraya alır mısınız? Beni bir yan kameraya alın, bir şey göstereceğim. Şimdi bak buradan geliyor. Orada adam böyle bekliyor, tamam mı şurada? O kameraya geçeceğim şimdi ha. Hazır ol. Takip et beni. Melike. Beni takip et Melike. Şimdi kız geliyor diyor ki Ahmet Bey kendisini arayanları ve savcı olduklarını iddia eden insanlara bankasındaki bütün parayı aktardı ve başına geleceklerden habersizdi. Diyor bak kamera onu takip ediyor, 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 konuşarak geliyor. Ahmet Bey burada. Ahmet Bey hala burada bak kamera artık Ahmet Bey çek, Ahmet Bey böyle. Hala dolandırılıyor gibi, anladın mı? Şimdi bu canlandırma meselesi vaka temsilidir. Hani polisler yapıyor ya, olay yerine götürüyorlar zanlıyı, nasıl gerçekleşti, nasıl olduysa canlandır diyorlar. Ha, onun gibi düşün ya, vaka temsili bu. Olayın canlandırılarak arkadaşlar nasıl gerçekleşmiş, neden gerçekleşmiş, altında yatan sebepler nelerdir? Bunların tespit edilmesine yönelik gerçekleştirilen bir bireyi tanıma tekniği olacak arkadaşlarım. Bir diğer tekniğimiz, beşincisi, aile terapisi. Aile terapisi arkadaşlar, lütfen şunu unutma. Bir kere uzmanlık gerektirir. Yani bunun için PDRC olmak yetmiyor. Bunun için arkadaşlar eğitimini, uygulayıcı eğitimini almış olmak gerekiyor. Ya PDRC arkadaşlara da gerçekten çok büyük saygı duyuyorum. Şöyle saygı duyuyorum. <clears throat> Piyasada Hiç alakası olmayıp da bu işi yapan bir sürü insan var ki. Hele şimdi bir e-terapi diye bir mesele var ya, böyle Instagram üzerinden ulaşıyorsun, oradan işte canlı görüşmeli terapi yapıyor falan filan. Abi yazmış adam Instagram biosuna. Aile terapisi, çift terapisi, cinsel terapi, bilmem ne terapisi, çocuk terapisi, cart terapisi. Ömrü hayatı eğitimlerde geçmiş gibi. Her şeyin terapisi var. Şimdi eğer çocuğun sorunu aileden kaynaklanıyorsa ya da aileyi etkileyen bir yapıya sahipse arkadaşlar, aileye yapılan, bak direkt aileye yapılan danışmanlığa, aileye yapılan terapiye arkadaşlar biz ne diyoruz? Aile terapisi diyoruz. Hocam çocuk yok mu aile terapisinde? Olabilir. Ortaokul ve üzeri ise özellikle arkadaşlar ve uzman gerekli görüyorsa çocuğu bu terapi sürecine dahil edebilir ama aile terapisi direkt kime yapılır? Çocuğun annesine babasına, ailesine gerçekleştirilir. Unutma bunu. Dediğim gibi bu sadece okul rehberi öğretmeni olmak, psikolog olmak yetmez. Bunun ayrıca uygulayıcı eğitimin alınmış olması gerekir dedik ve bir diğer tekniğimiz olan biblioterapi tekniğine geldik. Biblioterapi. Arkadaşlar inanır mısın? Sordu ya. Sordu, sordu. Gerçekten söylüyorum. Biblioterapiyi de sormazsın canım. Sordu. Biblioterapi. Hatta 2 sene önce sordu. Yo, geçen sene. <laughs> Aa, 2 sene oldu, evet 2 sene. Arkadaşlar 2022 sınavında o iptal edilen sınav vardı ya, orada sordu bunu. <clears throat> Şimdi biblioterapide kitap üzerinden yapılan danışmanlık sürecidir. Kitap üzerinden. Abilerim, ablalarım, kitap, biblio. Anladın mı? Kitap üzerinden yapılan danışmanlık sürecidir. Şimdi psikolojik danışman danışanına kendi sorununa yönelik bir kitap önerir. Bu kitabı okumasını ister. Danışanı kitabı okur, gelir ve psikolojik danışmanla bu kitap üzerinden bir danışmanlık süreci gerçekleştirilir arkadaşlar. Tartışma gerçekleştirilir. Amaç nedir? Amaç bireyde sorununa yönelik farkındalık oluşturmak, farkındalık oluşturmak ve çözmesine yardımcı olmaktır.
Çözmesine yardımcı olmak. Amaç bireyin arkadaşlar sorununa yönelik farkındalık oluşturmak ve bu sorunu çözmesini sağlamak, çözmesine yardım etmek arkadaşlar. Bunun için gerçekleştirir. Ya da şöyle de olabilir. Öğretmen öğrenciler arkadaşlar kitap okur onlara ve bu kitapta okunan geçenlerle ilgili öğrencilerle bu danışmanlık sürecini gerçekleştirebilir. Bu tartışmayı gerçekleştirebilir. Ama olayın merkezinde ne var baba? Kitap var. Niye sordular anlamadım. Bizim ülkede kullanılmıyor zaten. Kitap okuyan mı var oğlum? Kitap okuyan yok ki. Şimdi atıyorum. Ben sana kitap önerdim. İyi de sen kitap okuyan bir insansın. Ne olacak? Değilsin. Kitap okumuyorsun, ne olacak? Hadi ondan daha önemli bir şey var. La dayıcığım, önce benim kitap okuyor olmam lazım. Alan yazına hakim olmam lazım. Ben sana ne önereceğim? Bilmeden ne önereyim sana? Anladın mı? Bu yüzden bizim ülkede çok kullanılmıyor aslında bence ama gitti sordu ÖSYM bunu yani. Ha bir de arkadaşlar al da bu da sana bonus olsun. Bu da sana bonus. Bir de sineterapi var. Sineterapi. Arkadaşlarım bu sineterapide film üzerinden yapılan danışmanlık. Sineterapide film üzerinden yapılan danışmanlıktır arkadaşlar. Bence bu daha kullanılabilir bizim ülkemiz adına. Kimse yaprak dökümünü okumamıştır ama yaprak dökümünü izlemeyen yok. Aşk-ı Memnu'yu okumamıştır belki ama Aşk-ı Memnu'yu her yıl defalarca izleyen bir sürü insan var. Örnek. Yani bu yüzden arkadaşlar bu belki çok daha kullanılabilir bir teknik olabilir. Bir diğer tekniğimiz, sekizincisi de aile ya da ev ziyaretleri. Aile ya da ev ziyaretleri arkadaşlar. Şimdi aile ziyaretlerini ben size daha önce anlattım. Bireyi tanıma tekniklerini anlatırken bundan bahsettim arkadaşlar. Bundan bahsettim. Özellikle dikkat edilmesi gereken şeyler vardı. Hatırlatıyorum. Bir, mutlaka aileye önceden haber verecektik. Önceden haber ver. Hazırlık yapsın diye değil dedik değil mi? Ne için? Ha evde olsun. Oğlum randevu alıyoruz ya. Haber vereceğiz. Peki ikinci adım. Gittiğimiz yerde saatlerce yayılmayacağız. 45-60 dakikayı geçmeyecek arkadaşlarım. Bir diğer husus. İki kişi gidilecek. İki kişiyi geçmeyecek mümkünse. Bütün okul toplanıp cümbür cemaat oraya gitmeyeceksin. Bu iki kişi bir kadın bir erkek olacak dedim. Bu önemli. Bunun haricinde arkadaşlar burada büyük ikram kabul edilmeyecek. Büyük ikram kabul edilmemeli.
Abi gidip ziyafete mi gidiyorsun ya oraya sen? Zihan işte, yiyin efendiler yiyin. Aksırıncaya tıksırıncaya kadar yiyin bu han iştihası. Lan böyle bir şey olabilir mi oğlum? Bak sağ gittin bir çay iç ya, bir çay iç kalk. Bir kahve iç kalk, anladın mı? Öyle orada ziyafet çekmeye falan. Gerçi şimdi bırak onları işte. Altınlar, altın günleri, hediyeler bilmem neler de oluşuyormuş da. Şimdi yeni yeni onları da duyuyoruz. Bunun haricinde arkadaşlar çocuğun olumsuz özelliklerinden bahsetmeyecektik. Olumsuz özelliklerinden bahsedilmemeli. Olumsuz özelliklerden bahsedilmemeli dedik. Bunlar zaten bahsettiğimiz şeylerde, anlattığımız şeylerdi. Ve bu şekilde birey tanıma tekniklerinde sonuna geldik. Birey tanıma tekniklerinde arkadaşlar şöyle kısaca bir hatırlatayım. Test teknikleri ve test dışı teknikleri olarak anlatmıştık. Test teknikleri arkadaşlarım maksimum performans ve tipik davranış testleriydi. Maksimum performans testleri yetenek ve başarı testleri olarak ifade ettik. Tipik davranış testlerini ilgi envanterleri, tutum ölçekleri ve kişilik testleri olarak tanımlamıştık. Bizim işimiz test dışı tekniklerleydi. Test dışı tekniklerde kendini anlatmaya dayalı teknikler, gözleme dayalı teknikler, sosyometrik teknikler, işte drama ve oyun teknikleri arkadaşlar ya da diğer teknikler olarak anlattık ve bireyi tanıma tekniklerini dediğim gibi bitirmiş olduk. Bir sonraki konumuz nedir? Bir sonraki konumuz özel eğitimdir arkadaşlarım. Bir sonraki videoya saklıyorum onu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.